Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Crow'u nasıl 1000 yapabileceğinizi göstermeye çalışacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar önerdiğim mapler arasında ilk başta tabii ki çift hesaplaşma var. 850-900 arasına kadar. Çift hesaplaşmada neler yapmalısınız? Arkadaşlar Crow'un kalkan aksesuarını alırsanız çift hesaplaşmada daha çok işe yarar. Bir de Crow'un bir destansı eşyası var. Zehri arttırıyor diyecektim. Abi cidden görünmez olup oraya girmiş adam ya. Neyse. Crow'un zehir arttıran bir eşyası var. Onu kullanmanızı öneririm. Niye? Çünkü yani diğer aksesuarı yavaşlatıyor burada. Pek bir işe yaramaz. O daha çok savaş topun gibi üçlü maplere daha uygun. Yani bu açıdan bakacak olursanız bence kalkan her türlü açıdan daha iyi ondan. Arkadaşlar toksik oynamanız lazım Crow'u. Eğer çift hesaplaşma giriyorsanız. Bu aksesuar bastım. Üstüme atlar diye korktum bir anda. Gelmedi. O kit orada kalmış. Kes kanka şunu. Oğlum her yerden biri çıkıyor. Şöyle kaçmam lazım benim. Güzel. Şu an ortaya girdik. Haliyle öldü. Kit. Öl kardeşim benim. Hadi yol al. Enerjilere daha fazla oynasaydım muhtemelen orada ölürdüm. Bence bu maç birinciyiz arkadaşlar. Birinci olmasak da koyacağım bu maçı. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, Crow'u çift hesaplaşmada oynuyorsanız ya da tek hesaplaşmada toksik oynamanız lazım. Rakibe sürekli hasar vermeniz lazım ama hasar vermek için de gidip ölmeyin. Yapmayın bunu. Mesela benim şu an bir ulti almam lazım. Hiper şarjım var. Biliyorsunuz Crow'un hiper şarjı aşırı güçlü. Acilen ulti almam lazım. Aşırı güçlü ama işte şeyde. Üçlü oyunlarda güçlü. Çift hesaplaşma da o kadar şey yapmaz. Öldürsün lan. Heh. Arkadaşlar çift hesaplaşma da o kadar şey olmaz yani. Zaten çok yavaş doluyor bunun şeyi. Hiper şarjı. Yapmanız gerekenler işte kalkan aksesuarını almak. Destansı eşya olarak Crow'un destansı eşyasını almak eşya olarak pardon. Ölür mü bu? Abi üstüne atlasam kaçar ya. Ama bir şey yapabilirdim mesela. <laughs> Orada kendi üstüme atlayıp da onu bu tarafa çekebilirdim. Neyse. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Yine alırız burayı, sıkıntı yok. Baksana adam attığım her fake'i yiyor. Beni biraz tanklasa ben oraya oynayacağım da tanklamıyor. Heh, önüme geç. Tamam abi bitti oyun. Aldım. Nice hocam. Havadayken öldü herhalde o da. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, savaş topuna girdik. Savaş topunda etkili bir karakter Crow ama karşınıza böyle barzo herifler gelirse mesela çok şey olamazsınız, etkili olamazsınız. Direkt tek yiyorsunuz çünkü. Arkadaşlar burada Crow'un yavaşlatma aksesuarını kullansanız daha iyi olur.
Hem takım arkadaşlarına destek verirsiniz, takım arkadaşlarınıza. Hem de daha iyi bir takım oyunu kurarsınız. Kanka atabilir misin şöyle versem? Uç oraya. Hadi. Ah be. Neyse sıkıntı yok. Oğlum birbirinin hızına bak, vuramıyorum ya. Arkadaşlar burada da toksik oynamanız lazım. Adamlara sürekli hasar vermeniz lazım ki Bubble dönüp öldürecek beni. <laughs> Oraya saklansam da muhtemelen Bubble'ın yanından geçiş hasarı vuracaktı bana. Ama bu hareketimiz takıma gol attı. Hiç sıkıntı yok. Ölelim ama gol atalım. Takım içerisinde fight başladı. <laughs> Karşı takım içerisinde. Bunu ben de çok yapıyorum ya bir hata gördüğüm zaman. Yani yapılır. Sinirlenirsen yaparsın abi. Crow oynayan insan toksik <laughs> insandır. Siz de toksik olun böyle. Bir de bu Crow'un aksesuarının ilk geldiği zamanlar inanılmaz güçlü bir şeydi ya. Shelly ölmüyordu yakından. Şimdi bakın. Heh, atladığım gibi öldüm. Ama niye atladığım gibi öldüm? Çünkü <laughs> aksesuar basmayı unutmuşum. Basamamışım daha doğrusu. Orada aksesuar bassam çok daha iyi bir görsel şölen sunardım size de. Gol attık. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar elmas kapmaca oynamayacağım. Elmas kapmacada Crow oynayabilirsiniz ama ben sevmediğim için oraya girmeyeceğim. Bir de sıcak bölgede Crow kesinlikle oynanmaz. Bomboş bir karakter olur. Bölgenin içinde duramazsınız, canaz. Bölgedekilere vursanız da zaten pek bir işe yaramaz. O yüzden sıcak bölgeye Crow'la girmeyin. Ben Crow'u 900 kupaya kadar çift hesaplaşmada kastım. Sonra biraz savaş topu oynadık. Ondan sonra nakavta girdik. Nakavta gelen takım iyiydi sağ olsunlar. 920, 930 kupadan falan 1000 kupaya nakavtta o takımla beraber oynadım. <laughs> Ama beni arkadaşlıktan çıkartmışlar tekrardan. Neyse sıkıntı yok. Burada da arkadaşlar kalkan almanızı öneririm. Çünkü adamların içine gireceksiniz bir şekilde yani. Kalkan alın. Hayat kurtarır. Bakın mesela burada bunları yavaşlatsam da bizim arkadaşlar hasar veremeyecek. Şunu keseyim abi. Ya şu Mr. P'nin taretinden, bu Dynamite'dan, Larry ve Laurel mıydı ne? O karakterden nefret ediyorum abi. Görmek istemiyorum artık. Bıktım. Cidden bıktım. Aman. Kaçtım arkadaşlar, orada fazla durursam mıhlarlar beni duvara. Şuradan boy oynayabilirim aslında. Güzel hasarımı verdim. Fake'imi de verdim. Canım doluyor benim. Abi mayını ne zaman attım buraya ya? Aksesuar basmasaydım keşke. Neyse sıkıntı yok. 5'e 2'yiz şu an, gayet iyi gidiyoruz. Alalım bu maçı. Ya bir daha yedim mayını. Bir de oraya atmış bak. Şöyle abi Spike oynamam gerekiyor benim. Oğlum kaç kişi var lan orada?
Ah, yemeyeyim. Arkadaşlar Crow'un canı biraz az olduğu için fazla ileride oynayamazsınız. Burada yani temizlikte. Ya hiçbir yerde fazla ileride oynayamazsınız açıkçası. Çünkü canı az. Hızlı bir karakter. Bayağı hızlı bir karakter hem de. Bedeni falan da küçük. <laughs> Seviyorum Crow'u ya. Benim ilk 1000 kupa karakterim Crow'du galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Zaten 4 tane var. Biri de yani hesapta. Ya senin taretini delirtiyor abi bu taret beni. 6'ya 4 olmuş. Farkı 1 2'ye indirmişler. 3 daha az önce. Neyse. Sıkıntı yok. Böyle devam edersek alacağız zaten. Ama benim şu tareti bir kesmem lazım artık. Bakın mesela orada aksesuar basmasam ölmüştüm arkadaşlar. Dediğim gibi hayat kurtarıyor. O Brock'un da o hareketi gayet mantıklı bir hareketti bu arada. Adamları püskürttü yani, bizim canımız azdı. Oraya oynasalar muhtemelen delik deşik ederlerdi bizi, keserlerdi orada. Şunun üstüne cuk diye atladım, çok güzel. <laughs> 3400 hasar veriyormuş Crow atladığında tam hasarı. Onu öğrenmiş olduk. Hiper şarjı kullanamadım. Şimdi biri gelsin ona basacağım. Ölürsem de umurumda değil zaten. Artık hepimiz ölsek de maçı kazanıyoruz bir şekilde. Aynen öldüm. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar son maçı knockout'ta oynayacağız. Map Crow için uygun değil yani bu knockout map'i. Çok açık. Canımız az, bizi mıhlarlar bir şekilde. Böyle açık maplerde oynamayın. Bir map'i vardı. İsmini hatırlamıyorum. Abi. Atlayacak o, atlayacak o. Kurtaran. Abi beni de kesti. Şaka mısın ya? Öf. Arkadaşlar buraya da kalkanla girin. Buraya da kalkanla girin yani. Kalkan yine burada iş yapar, hayat kurtarır bir şekilde. Bu maçtan ümidim yok. Kazanacağımızı sanmıyorum ama aşırı uykum var yani. Bir maç daha girip de kazanmayı bekleyemem. Yatmam lazım. Bu maç bitince çıkacağım oyundan. Videoyu da orada bitiririz. Elmas kapmaca girmeyeceğim. Sıcak bölge girmeyeceğim. Elmas kapmacayı sevmiyorum ha. Kazanıp kazanmamamız umurumda değil ama sıcak bölgeye girsem zaten bunda kaybederim her türlü. Takıma da yani toksiklik olur. Gerek yok. Kanka şunu oynasak. Güzel kesti. Aksesuarı bastım, üstüne pushlayacaktım da. Bizim arkadaş kesti. Şimdi bunu da ben kessem. Oyna kanka, üstüne dalacağım. Gerek yok aksesuarı orada zaten o kadar hızlı bir şekilde çok hasar veremez bana o karakter. Mandy. Kit yine aynı taktikle gelecek. Biz de bunu yiyeceğiz şimdi, iyi bak. Bak. Aynen geldi. Aksesuar şeyi ulti atmasam Kit benim üstüme atlardı orada, ben ölürdüm. Şimdi kimse ölmedi. Sıkıntı yok abicim. Mal mısın ya? Geriden oynasana oğlum. Random Piper'lar olur gibi. Neyse bir şey demeyeceğim. Zaten ümidim yoktu, kaybetsek de bir şey olmaz.
Kanka geri gitsene ya, canın az. Aferin dostum. Şimdi ben bunları nasıl alayım? Ha? Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.